Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben evde bir keresinde yapmıştım. Şimdi siz istediniz diye e, size öğretmek için yapıyorum. İlk şununla başlıyorum. Şöyle. Anladın mıydı?
İstediğine başlayabilirsin.
Bununla başlamak istiyorum.
Çok fazla değil, tamam mı? Hepsinden biraz biraz. Evet. Koy biraz.
Şöyle hepsini katıyordu.
Tamam, yarısına kadar koyabilirsin. Biraz biraz deneyelim. İlk kez yapacağız çünkü birlikte. Koy koy koy. Ablacığım daha koy. Yardım edeyim mi?
Yok. Lira tek başına yapıyordu. Yarısına kadar dedin sen.
Devam et.
O yüzden ben de yarısına kadar yapıyorum. Arkadaşlar biliyorsun ben denemiştim ama şimdi ben internetten öğrendim de yapıyorum.
Farklı bir yöntem mi bu? Bence yeterli. Tamam.
Şuraya da çıktım. Evet arkadaşlar, farklı
Onu da aynı şekilde.
farklı yapmak için. Oo arkadaşlar bu da ama bir güzelmiş ha. Gözümü açtı. Aynı bir şey kanamış gibi. Arkadaşlar. Ama bir şey kanamadı. Şu ölçüde bir şey yapacağım buraya.
Onu da yarısına kadar.
Cansu bu çok büyük.
Evet. Yardım etmemi ister misin?
Yok, biraz güç ver bana.
Bütün gücümü sana verdim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu oh, kapağına da gelmiş.
Peçete var, sorun değil. Sen devam et. Olsun, ben silerim. Sen devam et.
Yok arkadaşlar görsün Cansu.
Tamam.
Arkadaşlar. Devam ediyorum. Nasıl yapacağım biliyorum.
Yeterli. Şimdi karıştır istersen bir.
Tamam. Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Çok donmuş olmadı mı arkadaşlar?
Çok iyi karıştır, karıştır, karıştır.
Arkadaşlar benim slime'ım sanırım oldu. Olmak üzere slime'ım. Az kaldı da biraz. Arkadaşlar.
Köpük yapalım biraz da.
Tamam. Ben sana devam edeyim köpüğü.
Arkadaşlar Cansu elime geldi.
Olsun.
Kaşığa da geldi. Kaşığı alır mısın?
Karıştır zaten, karıştırman gerekiyor ya. Karıştır bakalım.
Şu tıraş köpüğünü al kaşıktan.
Karıştır.
Tamam. Ya bana ver.
Karıştır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yapıyorum ama Cansu da bir anda bana yardım ediyor.
Çok eğlenceli bir şeye benziyor.
Cansu sen karıştırır mısın? Bir de çil kaşığı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Cansu Lila hepsini katıyor.
Bekle bir. Yetecek mi diye bir bakalım önce.
Yetmeyecekse gider katırız. Katsak mı?
Bekle. Çok fazla karıştırmak gerekiyormuş ya bunu.
Tamam. Arkadaşlar biz de çizim, çizimle sohbet edelim. Sohbete bayılırsınız değil mi arkadaşlar?
Hangi konuda sohbet edeceksin?
Arkadaşlar şimdi ben deniyorum ama Cansu bir türlü karıştırmayı bilmediği için. <laughs>
Bekletiyorum değil mi?
Bekletiyor bizi Cansu şu an. Hep bu peçeteye bulaştı.
Olsun.
Can ben yap.
Yağmur sim koyar mısın ablacığım? Canınki de.
Buna dök abicim sim.
Bu sörçümü bunu nasıl koyuyorlar mı?
Elinin küçük slime'ını beğendin mi?
Sevdim. Fena olmuş. Fena değil. Biraz aşağı mı iniyorsun? Gerçekten elimden
Şuraya et desin. Ben seni beş dakika sonra arayayım hadi.
Tamam tamam.
Tamam diyor, tamam.
Yeterli tamam. Kırmızıdan dök.
hızla.
Evet.
Ne kadar dökeyim ki?
Döksen ben de sana dur diyeceğim.
Durayım mı durmayayım mı?
Devam et.
Dur.
Yeterli. Tamam. Şimdi karıştır. Önce karıştıracağım.
Ne var?
Ay, benimki oldu. Abi.
Ne kadar yapacak?
Sıkamıyor. Ben sıkı vereyim mi?
Evet.
Ver.
Ay.
Hadi karıştır.
Gerçekten kaşığa bulaşmadı. Ay. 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 Arkadaşlar elime bakın.
Hı.
Çok cıvık cıvık eller oldu.
Çok iyi karıştır, evet.
Arkadaşlar cıvık elimlerimle nasıl oynuyorum slime'la. Arkadaşlar bir de şu an bu cıvıklar
Karıştır karıştır, bekleme.
beklemiyorum arkadaşlar. Ya siz konuşmayın. Slime'larımı odama koyacağım. Çok güzel bir slime olacak.
Bu da oldu. Devam etmeyeceğim mi? O zaman sen bunu uğur, ben onu yapayım o zaman sana. Olur mu?
Yok, ben biraz daha devam edeyim.
Allah.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben bununla oynuyorum.
Makinesinden de geçmedi abi.
<laughs> Tuttum.
Bitti mi slime'ın? Biraz orası uzun olduğu için kesmek zorunda kaldık değil mi Yağmur?
Yok. Niye kesmek zorunda kalalım ki? Yumuşak slime bu. Açılmadı.
Hayır Yağmur, onu söylemek istemedim. Göstermedik ya orayı, onu söyledim.
O arkadaşlar uzadı uzadı. Hey. Çok çabuk. Bucuk bucuk. Ben yine bir slime yapmak
Uzat bakalım, uzuyor mu?
Dur. O zaman onu dağıtmak için telefonu alsam mı Cansu? <laughs> Bakalım.
Ne yapıyorsun?
Bunları bir araya mı katsak?
Evet, hepsini birleştir.